Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 4 Mayıs Perşembe günü GRAİNTÜRK'ün 6. tavan serisini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Europower tavan serisi maalesef bozulmuştu. Bugün sizlerle beraber hem onu hem de GRAİNTÜRK'ü inceleyeceğiz. Biraz geç yayına girebildik, kusura bakmayın. Ama hani bunu telafi edeceğiz inşallah. Şimdi ilk önce GRAİNTÜRK'ten başlayalım çünkü GRAİNTÜRK daha önemli bizler için. Derinliğe baktığımızda şu anda 28 milyon adet lot olduğunu görüyoruz. Muhteşem bir sayı. Gerçekten gün ve gün tavandaki lot miktarı daha da artıyor. Hatta tavanın bozulmasına yakın bir süreçte bir miktar daha fazla lot giriyorlar. Çünkü aracı kurumlar biraz buradan kar elde etmek ister. Hani yakın süreç içerisinde hemen tavanı bozdurup buradan elde ettikleri gelirle tavandan biraz lot alıp tekrar al satla sonra hisseden komple çıkıyorlar. Bugün ise 207 bin lot satıldığını görüyoruz arkadaşlar. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ise şu anda tacirler en çok alan A Kapital, Info, Piramit. Tacirler 64 bin lotunu aldığını görüyoruz. A Kapital 63 bin, Info 44 bin, Piramit de 32 bin. Satan tarafta aracı kurumlar olarak Ziraat zaten bireyselin en çok aldığı hisse sahibi olduğu banka. Garanti 33 bin, Vakıf 33 bin, Yapı 18 bin lot sattığını görüyoruz. Derinliğe baktığımızda şu anda gördüğünüz gibi pek fazla lot satılmıyor şu anda bu tarafta. Europower'a bakalım. Europower'da büyük ihtimal burada bir sürekli bir al sat dönecek. Şu anda Europower'da da satışta 3000 lot olduğunu görüyoruz. Pardon, alışta 3000 lot. Evet, şu anda girişler yapıldı arkadaşlar. 34.000 lot şu anda alış var. 180.000 lotta satış var arkadaşlar. Ciddi anlamda şu anda satış da var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Alışlarda bir miktar giriliyor fakat yani satışlara göre nazaran daha düşük kalıyor. Detaya baktığımızda şu anda 470 bin lotun satıldığını, 500 bin lotun geldiğini görüyorsunuz. Aracı kurum dağılımına baktığımızda alan tarafta Garanti. Dün İş Bankası çok fazla almıştı. Bugün Garanti bir üst seviyeye geçti. Ziraat, HSBC, Unlu, Vakıf, Philips, Deniz. Satanlarda ise Info, Yapı. Biliyorsunuz bakın Info'yu burada dikkatle inceleyin arkadaşlar. Hep ilk günlerde aldı. Bugün satan tarafta. Yani sadece işi ilk başta alıp daha sonraki günlerde satmak, bu kadar. Yani Yapı Kredi 43 bin lotu görüyoruz. Thrive 36 bin, A Kapital 31 bin, Global 5 bin lot, Halk'ta 2 bin lotun satıldığını görüyoruz burada mevcut olarak. Şu anda Europower bakın yani ne eksi de ne arttı. Evet, şu anda alışlar ciddi anlamda yüksek girmeye başladı. Satışlar da nazaran ona göre biraz daha aşağılarda. Fakat yani alış baskısı daha fazla biraz.
GRAİNTÜRK'e tekrar dönelim arkadaşlar. GRAİNTÜRK'teki derinlikte 15 milyon lotlara kadar düştü görüyorsunuz arkadaşlar. Yani 20, demek ki burada bir sahte lot girdiğini tekrar buradan teyit ediyoruz arkadaşlar. 28 bin lot vardı. 28 milyon lot vardı. Şu anda 15 milyon lotun geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Ciddi anlamda da satışların da olduğunu görüyoruz. Bakın arkadaşlar, Oyak, Garanti, Ziraat. Bakabiliyorsunuz arkadaşlar yan tarafta girilen lot miktarlarına. Şu anda 282 bin lotun satıldığını görüyoruz. Aracı kurum dağılımına baktığımızda A Kapital, Tacirler, Info, Piramit bunlar alan tarafta. Satan tarafta Ziraat, Vakıf görüyorsunuz arkadaşlar. Ama yani sürekli bunu yapıyorlar arkadaşlar. Yalandan olsun. Buraya bir lot miktarı giriliyor tavana çok varmış gibi bir anda lotu azaltıp aa bakın arkadaşlar gitti bu lotlar, hemen satın. Burada hani bireyseli gerçekten iyi kandırmayı biliyorlar. Çünkü bu şekilde aslında kazanç sağlayabilirler bu bankalarda. Bakın hep sürekli Alnus, işte Info bunlar alıyor arkadaşlar. Çünkü bilerekten sahte lot giriyorlar. Hani tek tuşla iptal edebilirler. Bunlara kanmayın arkadaşlar. Evet, Europower şu anda artıya geçti. Europower ciddi anlamda %2'lik bir artış sağladı şu anda. Şu an fiyatımız 79 lira 90 kuruş seviyesinde alış var. 80 lira 30 kuruş seviyesinde ise satış baskısı var arkadaşlar. Görüyorsunuz ki şu anda Ziraat, Halk, Yapı Kredi, İş Bankası bunlar alan tarafta, QNB, Polen, diğer hani ilk günlerde alan bankalar ise satan tarafta yer alıyor maalesef ki. Bakalım başka bugün Kopol bakın bir artıya çıkıyor, bir eksi oluyor arkadaşlar. Astor eksi de %0.05. Akfen artıya geçti Astor. Akfen 0.63 eksi de. Alfas 3.25 eksi de şu anda. CVK Madeni 0.84. Gesan yine eksi de. Göknur bugün artıda. Bülbüloğulları Win sistemi şu an 2.38 oranında artıda. Söke 1.97 oranında bir artı sağladı. SDT Havacılık bugün 1.88 oranında bir artı kaydetti. Tüpraş 0.65 oranında bir eksi de şu anda arkadaşlar. Europower 1.02 oranında bir artıda şu anda. Diğer hisselerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla söz uzatmadan hemen videoyu sizlere yetiştirmek istiyorum. Şu anda BIST 100 ise 4500 seviyesinde 0.34 oranda bir artış sağladığını görüyoruz. Fakat bunların bizim için daha iyi olabilmesi için 5000 seviyesine çıkmamız gerekiyor. 5000 seviyesinin altında olduğumuz her gün yine sıkıntılardayız arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalı beğenip kanala beğenip abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.